Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Müjde Şener, numerolog, kristal terapist ve ruhsal danışmanınız. Evrende var olan her şeyin matematiksel, yani sayıların üzerine kurulu bir sistem olduğunu hepimiz biliyoruz. Hiçbir şey nedensiz, sebepsiz değildir. Bugün karşılaştığımız her olayda aslında kendimizden küçük küçük parçaları bir araya getirip birleştirerek bizler farkındalıklı bilinçle olgunlaşıyoruz. Sayılar bize birçok mesajlar veriyor. Rakamlar, ismimiz, yaşadığımız her olay, karşılaştığımız her nesne, her obje ve her günümüz farklı bir kimlik içerisinde bizlere birçok mesajlar verirken burada en önemlisi farkındalıklı bilinçle uyanabilmektir. Neden mutsuzuz? Niçin mutsuzuz? Nasıl mutlu olabiliriz? Veya hayatımızda, yaşam yollarımızda önümüze çıkan engelleri nasıl aşabiliriz? Her şeyi aslında bizim doğum gün ay yılımızın ve ismimizin enerjisiyle bizler bu çıkan rakamların üzerine kurulan barkod sistemi gibi olduğumuz gibi neden ve niçinlerimizle yola çıkarak nasıla çözüm odaklı bizler kendi kimliklerimizi olumlu yönde ilişkilendirebilmemiz çok kolay. Bunun için tek yapmamız gereken kendimizi tanımak, kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi bilerek geçmişten bugüne taşımış olduğumuz yükümlülüklerle, yani karmalarımızla nasıl danışıklı dövüşüklü kavga içerisinde olduğumuzu bilerek çok daha kolay yaşam yolumuzu açabiliriz. Bunun için numeroloji şart.